Başlıktan da göreceğiniz üzere nasıl demir golem yapılır bunu çekiyorum. Kesinlikle oyuna eskiden yıllardır oynayan kişiler içindir bu video. Lütfen bu videoyu herkes izlesin. Like atsın. Bu video çok önemlidir. O zaman yavaştan hemen yapmaya başlayalım. Şimdi geliyoruz. Şöyle şöyle. Allah. Kesinlikle ben yeni başlamış birisi olarak 3 blok demir golem yapabilirim. Evet. Demir golem yapmak bu kadar basit. Herkes birbirine örnek alsın.